Herkese merhaba sevgili dostlar. Hafta sonu kampçılarının yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz.
Bugün neredeyiz arkadaşlar? Decathlon'dayız. Yepyeni bir video çekeceğiz ve kamp malzemelerini inceleyeceğiz. Hadi gidelim.
Sevgili dostlar, videoya geçmeden önce
Kanala abone olmayı unutmayın.
unutmayın.
Decathlon kamp malzemelerine sandalyelerden başlıyoruz. Sandalyelerden birincisi yüz beş lira değerinde. Yalnız kol koyma kenarlıkları yok ve bu sandalyeler bir tanesi alçak, bir tanesi yüksek olmak üzere iki şekilde sunulmuş. Diğer sandalye bizim hafta sonu kampçı olarak kullandığımız ikinci seçenek yüz otuz beş lira değerindeki sandalye. Bu sandalye hem bardağınızı koymak için hem kollarınızı koymak için yerleri var. iki bin sekiz yüz gram ağırlığında ve yüz on kilogram taşıma kapasitesine sahip. Bir diğer sandalye benzer bir sandalye ama yüz doksan beş lira olarak fiyatı sunulmuş. Biz bunu tercih etmedik. Çünkü hem daha pahalı hem de aynı fonksiyonları sağlıyor bize. O yüzden tercih etmedik. Ve son olarak gördüğümüz dördüncü sandalye seçeneği üç yüz doksan beş lira değerindeki bu sandalye. Konfor olarak diğerlerine göre daha rahat ancak fiyat olarak baktığınız zaman gerçekten yukarıda bir fiyatı var. Evet, tercih edilebilir bir sandalye ama fiyatı yukarıda olduğu için biz onu tercih etmiyoruz. Tercihimiz tabii ki yüz otuz beş lira olan sandalye.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Gelin şu güneşliklere de bir bakalım. Aslında tarp adı altında bu güneşlikleri, yağmurlukları Decathlon bize sunuyor arkadaşlar. yüz elli beş liradan başlayan bir fiyatı var. En küçük boyutu bu. Ne kadar fazla yüzey alanı genişlerse, ne kadar fazla yağmur tutma özelliği artarsa arkadaşlar fiyat da artıyor. dört yüz yirmi liraya kadar çıkıyor. Amacı sizi güneşten ve yağmurdan koruyacak bir alan oluşturması arkadaşlar. Burada bizim kullandığımız ve videosunda çektiğimiz bir ürün var. iki yüz yetmiş liralık olan tarp, videoyu da izleyebilirsiniz. Hemen üzerinde bulunan şu küreği de bir inceleyelim. yüz yirmi beş liralık bir fiyatı var. Kürek arkadaşlar bana biraz portatif geldi ve sağlam bir ürüne benziyor. Kış da geliyor. Kışın bu küreği nerede kullanıyoruz? Aslında karı hem küremek için, çadırımızı kuracağımız alanı oluşturabilmek için hem de yapacağımız bazı malzemeleri ya da toprağa kazmak istediğimizde kullanabiliyoruz. Ki ürünü yakından incelediğinizde yanında tırtıklı kenarlarının olduğunu ve birçok alanda da kullanabileceğinizi görüyorsunuz. Pratik bir ürün olmuş ama gereksiz pahalı. Bunun daha işlevsel ve ucuz olanını BİM'de satıyorlar zaten.
Çanta reyonuna geldiğimizde Decathlon'un belki de bize sunduğu ürün çeşitliliği anlamında ki en büyük reyon burası. Yaklaşık bin beş yüz liralardan yüz elli liraya kadar inen bir katalog mevcut. Ama benim bahsetmek istediğim bir çanta var.
Bu sonbahar kış kampı için üç yüz doksan lira değerindeki bu çanta elli litre kapasitesine sahip, bin altı yüz gram ağırlığında bu çanta fonksiyonel anlamda en optimal seçenek olabilecek çantalardan bir tanesi bence. Bunu tercih etmekte fayda olacağını düşünüyorum. İki rengi mevcut. Birisi pembe, birisi de gri. Ancak şurada bir gerçek ki Decathlon her sene çantaların üzerine yetmiş seksen lira koyarak bu çantanın fiyatlarını arttırıyor. Eğer kampı gerçekten seviyorsanız kaliteli bir çanta alıp yolunuza bununla devam etmekte fayda var diye düşünüyorum. Ekstra olarak diyelim ki bir trekking rotanız var ve bu kadar büyük çantayı sırtınızda taşıyamayacaksınız. Decathlon bunun için de bizlere ürün çeşitli anlamda birçok çanta sunmuş durumda. Bu çantaların fiyatları diğer çantalara göre birazcık daha aşağıda. Sporlarınızda da bu çantaları tercih edebilirsiniz. Ama bizim tercihimiz diğer üç yüz altmış lira olan hem fonksiyonel hem de içi geniş olan çanta olarak düşünüyoruz. Decathlon Air Basic olarak bize üç tane fiyata sahip yatak sunmakta. Şu görmüş olduğunuz iki yüz liralık şişme mat tek kişilik bir yatağa sahip, ancak en olarak diğer tek kişilik yatağa nazaran bir otuz santim daha fazlayla sahip. yüz kırk lira değerindeki tek kişilik yatak ve iki yüz altmış liralık bir fiyata sahip olan bu çift kişilik yataklardan herhangi bir tanesini tercih edebilirsiniz. Biz üç kişilik çadırımızda iki kişilik yatak ve artı bir kişilik yatağı tercih ediyoruz. Diyelim ki bu yataklardan bir tanesini aldınız. Decathlon bu yatağı almakla yetmez diyor. Buna bir tane de hava pompası almanız lazım diyor. Çünkü bu yatakların içinde belli bir hava olması gerekiyor. altmış beş lira değerindeki bu pompadan bizde var. Peki bu pompa nasıl çalışıyor? Sakın bunları ağzınızda falan şişirmeye çalışmayın. Çünkü hem ne ciğer kalır ne de buna nefes yeter. Şu pompayı şu şekilde alıyorsunuz. Zaten burada monte edilmiş bir şekilde duruyor. Bunun diğer ucunda yatağa bağlıyoruz. Evet, aynı bu şekilde ayak yardımıyla şişirebiliyorsunuz. Ve haricinde bizim elimizde olmayan, daha önce de kullanmadığımız iki farklı çeşit daha pompayı Decathlon bize sunuyor. Yalnız bunların fiyatları birazcık daha pahalı. Şu anda promosyon amaçlı yüz beş liradan yetmiş beş liraya düşmüş bu mavi pompayı görebiliriz. Ve yanında yüz elli beş liraya sahip diğer pompa mevcut. Burada da görmüş olduğunuz üzere yatağın şişmiş vaziyette hali mevcut. Burada bir püf noktası var. Yatağı şu şekilde eline bastırdığım zaman aşağı çökecek şekilde şişirmemiz gerekiyor. Haricinde patlıyor. Decathlon bu ürünü bize yenisini vermiyor arkadaşlar.
Decathlon'un en kapsamlı ürünlerinden birisi olan gelin şu çadırlarda bir göz atalım arkadaşlar. Birçok çadır seçeneği var. Fiyatlar da kapasiteye göre değişiyor. iki yüz otuz liradan başlıyor arkadaşlar. En ucuz çadırı şu an iki yüz otuz lira ve iki kişilik. Ben size burada fiyatları bir göstermek istiyorum.
Özellikle promosyon ürünlerini yakalarsanız indirimlerden de faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Tek kişilik, iki kişilik çadırlar olduğu gibi arkadaşlar aynı zamanda üç kişilik, dört kişilik böyle büyük aileler için de çadırlar mevcut tabii ki. Onlar da kapasiteye göre fiyatları değişiyor. Kalitesi ve kapasitesine uygun şekilde arkadaşlar birçok seçenek var. Şimdi geçelim, şurada da kurulmuş ve iki saniyede kurulan çadır seçeneği var, ona bir bakalım. Bu çadırın en büyük özelliği arkadaşlar iki saniyede kurulum. Zaten adı bu. bin doksan liralık bir fiyatı var. Biraz pahalı. Yani üşengeçseniz, böyle işte çok fazla vakit ayırmayayım istiyorsanız bu bin doksan liralık çadırı tercih edebilirsiniz. Yanında kurulmuş, burada sergilenen birkaç tane çadır var ki bunlardan bir tanesi de bizim kullandığımız çadıra benziyor. Aslında bir üst modeli arpenaz üç Flash and Black var. Biz bu çadırı kullanıyoruz. Bu çadırın birçok avantajı var ki arkadaşlar. Çadıra dair anlattığımız videoyu da yine yukarıdan izleyebilirsiniz. altı yüz doksan liralık bir fiyatı var. Ürünün en büyük avantajlarından biri ve yeniliği olan arkadaşlar ayakkabıyı yağmurdan koruyan kısmı. Bu ürünü tercih edebilirsiniz. Gerçekten güzel bir dizayn olmuş. Evet arkadaşlar, kamp reyonunun son kısmı olan şu aparatlara, aynı zamanda işte termostur vesaire Nurgaz'ın ürünlerine de gelin bir göz atalım, fiyatlarını görelim. Burada arkadaşlar Nurgaz'ın tüpleri ve Nurgaz'ın kamp ocağı mevcut. Biz bu kamp ocağını inceledik. Bir sürü rengi var zaten. Siz de herhangi birini tercih edebilirsiniz. Kamp tüpleri biraz pahalı. Kamp ocağı da biraz pahalı arkadaşlar. Buna birçok alternatif var. Gördüğünüz gibi otuz lira kırk beş liralık fiyatlar var ki bunlar şu an promosyon fiyatları. Açıkçası çok tavsiye etmeyiz. Bunun için bunun yerine daha doğrusu piknik tüpünü rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Hemen yanına geçelim. Yanında gördüğünüz gibi tabaklar, çanaklar, işte ne bileyim çataldır, bıçaktır, bir sürü ürün var. Kamp için dizayn edilmiş ve portatif ürünler arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar bir de termos grubuna. Termoslar seçenekler yine küçükten büyüğe doğru ilerliyor. Tabi kapasitesi arttıkça da fiyatları aynı oranda artmaya başlıyor. Termosların birbirinden farkı arkadaşlar, içerisindeki soğuğu ne kadar fazla soğuk tutabilirse ya da sıcağı ne kadar fazla sıcak tutabilirse fiyatı artıyor diyebiliriz. Hemen yanındaki bir de kafa lambalarına bakalım arkadaşlar. Burada elli beş liralık kullandığımız bir ürün var. Aynı zamanda bir de otuz beş liralık kullandığımız bir ürün var. doksan beş liralık gereksiz bir model daha var. Ona hiç girmenize bile gerek yok. <laughs> Ne gülüyorsun oğlum? Neyse yanına gelelim. Yine masa lambaları var. Yanında kullanabileceğimiz saatler var. Saat bizim de kullandığımız, benim de kullandığım bir ürün arkadaşlar. Buradaki aldığım yani gayet güzel bir ürün ve memnunum. Fiyatlar gördüğünüz gibi değişkenlik gösterebiliyor.
Dürbünle kadar bir sürü ürün var. Hemen gelelim akabinde masalara bakalım. Masalarda da yine e, şurada minik minnacık gayet tatlış bir masa var. <laughs> yüz elli liralık da bir fiyatı var arkadaşlar. Yine masalarda boyutlar arttıkça fiyatı artıyor. beş yüz doksan beş hatta sekiz yüz elli liraya kadar ulaşan fiyatlarda masalar var. Hepsini sunmuşlar arkadaşlar. Seçenekler gayet güzel. Kullandığımız üç yüz doksan beş liralık olanı tavsiye ederiz.
Evet sevgili dostlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ekim iki bin yirmi bir Decathlon inceleme videosunu şu anda bitirmiş bulunmaktayız.
Arkadaşlar videoda genel anlamda fiyatları sizlere göstermeye çalıştık. Bizim kullandığımız ürünleri sizlere göstermeye çalıştık. Videonun bu kısmına kadar geldiyseniz sizlere çok teşekkür ederiz. Şunu merak ediyoruz arkadaşlar. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorum bölümünde belirtin.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
Bildirim zilini açmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hafta sonu kampçılarıyla kalın.